Merhabalar dostlar, arkadaşlar on yedi Eylül iki bin yirmi beş dokuz kırk beş teorik eşleşmelerde belli oluyor. Gerçek sonuçlar saat dokuz elli beşte belli olacak, haberiniz olsun. Şimdi baktığımız zaman Bayrak tavan gözüküyor. Big Chef tavan gözüküyor. İlk eşleşmelere göre Destek Kredi Factoring, Kiler Holding, Dofre B ve Marmara'da arkadaşlar, Marmara Holding'de. Bu da Polho'dan bölünme biliyorsunuz. Dün ciddi bir primlenme yaptı Polho ile beraber. Bunlar şu anda tavan gözüküyor. Tabana baktığımız zaman arkadaşlar operasyon hisseleri zaten Vertu, Verus ve Invest taban. Bunlar arkadaşlar zaten sıkıntılıydı. Daha önce biz bunları paylaşmıştık. Videoların grafiksel anlamda, teknik anlamda sıkıntıydı. Bakalım arkadaşlar, inşallah yatırımcılarını çok da mağdur etmez gözüküyor. Bunun dışında aşağı şöyle listeyi kaydırayım. Bu arada aşağıda katıl butonundan destek üç ve üzeri paketi arkadaşlar üye olursanız özel videolarımı izleyebilirsiniz. Eğer hisselerinizi de teknik olarak değerlendirmemi istiyorsanız yine katıl butonundan haftada iki hisse, dört hisse ve altı hisse paketlerinde arkadaşlar üye olabilirsiniz. Bunun dışında TikTok'tan da profil sayfamdan abonelik kısmından da abone olabilirsiniz diyorum. Ve iyi günler diyorum arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru çekeyim, yayınımızı hemen bitirelim. Şöyle hızlı bir şekilde nedir ne değildir diye. Evet, bakıyoruz. Evet, iyi günler, sağ olasınız.